Hepinize merhaba arkadaşlar. Dolarda, gram altında ilk kırılma 3 Ocak'ta gerçekleşecek. Değerli arkadaşlar, ben buradan uyarıyorum. 3 Ocak çok önemli. Nedeni Aralık 2021 enflasyonu açıklanıyor. Aralık enflasyonu doların Aralık'ta %100 artmasından dolayı çok yüksek gelecek. %15'in üstünde bekliyorum. Hali hazırda resmi enflasyon %21. O zaman 3 Ocak'ta resmi enflasyon %35'i aşar. Şimdi 3 Ocak'ta bu tabloyu gören yatırımcı %14 politika faizi ile %35 enflasyonda ne yapacak? Şok olacak ve dolara koşacak. Çünkü hiç kimse %20 reel kaybı göze alamaz. Bu son döviz korumalı mevduat faizi modeli ile döviz toplanıyor, karşılığında ise faiz ya da kur artışı farkı ödeniyor. Yani bulunan çare günü kurtarmak. Merkez Bankası'nın rezervlerinin artması için Türkiye'nin üretim yapıp içeriye döviz girdisi sağlaması gerekir. İhracat, turizm veya dışarıdan Türkiye'ye uzun dönemli soğuk yatırım sermayesi gerekir. Bakın, uzun dönemli soğuk yatırım sermayesi. Bunlar olmadıkça gerek özel sektör gerekse kamunun döviz borcu kapanmaz. İşte bu borç kapanmadıkça da maalesef dövizde yön yukarı. Bu arada kur düştükçe bireyseller daha çok alıyor. 170 milyar doların üzerinde borcu olan şirketler daha çok alıyor. Bankalar alıyor. Borsadan TL çıkışı oluyor. Buradan da dövize akıyor. Kur düştükçe ithalat artıyor. Cari açık yani döviz kaybı da artıyor. Merkez Bankası'nın burada çok işlevsel ve titiz olup dengeyi tutturması gerekir. Bir ayda kur %100 artıp %60 düşüyorsa dış dünyanın güveni kalmaz. Ticaret ve ihracat yapan önünü göremez. Üretim ve tüketimde fiyatlar oluşmaz, oluşturulamaz. Bu arada şunu da söylemem gerekiyor. Bu son model döviz garantili mevduat bankaların işine çok yarıyor. Nedeni mi? %14 parayı al, %30'un üzerinde faizle ver. Kime? Şirketlere, bireysellere, KOBİ'lere. Oh mis valla. Değerli arkadaşlar, yurt dışında TL swap faizleri %500'leri aştı. Bankalar dışarı vermiyor. Yabancılar da TL bulmak için hisse senedi satıyor. Korkunç bir şey bu. Düşünsenize, içeride bir gıdım sermaye kaldı, yabancı sermaye kaldı. O da arkadaşlar yeniden pılını pırtını toplayıp kaçmanın telaşına düşmüş. Peki bunu niye yapıyorlar? Yabancılar dolara müdahale edemesinler diye yapıyorlar. Daha önce de Maliye ve Hazine Bakanı Berat Albayrak burada swap faizlerini %1000'lere çıkarmıştı. O dönemde inanılmaz ölçüde büyük bir sıkıntı olmuştu ve sonrasında önemli bir sermaye çıkışı oldu Türkiye'den.
Türkiye'nin dövize bu kadar çok ihtiyaç duyduğu bir dönemde dışarıya dövizle kaçırmak arkadaşlar işi daha da büyük felakete sürüklemek anlamına gelir. Yine Merkez Bankası arka kapıdan kamu bankaları aracılığı ile dolar satması nereye kadar sürer? Dolar bir algı ve kurgu ile 8'den 18'e çıkarıldı. Yine bir algı ve kurgu ile onlara çekildi. Bu istikrarsızlık, bu durumda ihracatçı kuru nasıl kontrol edecek? Üreten de tüketen de paniğe kapıldı. Fiyatlar belirsizleşti. Şu anda ne konutun, ne araçların, ne gıdanın hiçbir şeyin fiyatı belli değil. Kritik soru şu. Çin modeline geçiyoruz. Yüksek kur, zayıf TL yaratacağız, ihracatı patlatacağız dendi. 2 hafta sonra TL'yi güçlendiriyoruz. Seferberlik başlatılıyor. Merkez Bankası patır patır dolar satıyor. Yeni fonlar icat ediliyor. Bu tam bir politikasızlık ve bu politikasızlık ekonomiyi uçuruma götürüyor. Hatta uçurumdan yuvarlanıyor. Bütün bunları gören dolar da çok daha yukarı zıplayacak. Neden mi? Çünkü altı yanıyor arkadaşlar. Doların altında yangın var. Bu durumda da Türkiye halkı günübirlik anlık politikalarla perişan olacak. Arkadaşlar, Putin çok ilginç bir açıklama yaptı. Eğer faiz artırsaydık Türkiye gibi olurduk. Bu arada Rusya'da petrol var. Faiz artırıyor. Biz de kasa boş, faiz düşürüyoruz. Sonuçta olanlar oldu ve Türkiye ekonomik anlamda, kur anlamında büyük bir travma yaşadı. Özellikle şunu belirtmek istiyorum. Devlet vatandaşını korumalı, onun parasını korumalı, onu uyarmalı ve tehlikelerden korumalı. Devlet vatandaşın tuzağa düşmesine engel olmalı. Mevcut tuzaklar konusunda da gereken bilgiyi ve gereken enstrümanları kullanmalı. Ama baktığımızda maalesef vatandaş ne yaptığını bilmiyor. Vatandaş artık oradan buradan bilgi topluyor. Sosyal medyadan, sağdan soldan bilgi topluyor ve bunların bir kısmı da yalan yanlış. Böyle olunca da vatandaş pusulasını şaşırmış durumda değerli arkadaşlar. Ekonomi yönetiminin enflasyonla mücadelesi yok. Çünkü enflasyon üzerinde en büyük etkisi olan enerji fiyatları kur düşerken sabit tutuluyor. Yani fiyatlar da inmeyecek. Çünkü enerji fiyatları girdi maliyetlerinde en önemli unsuru oluşturuyor. Ve Türkiye'de böyledir arkadaşlar. Genel anlamda fiyatlar bir yere geldi mi hiçbir zaman onun altına düşmez. Ha belki zorla düşürtülür ama sonra tekrar fiyatlar yukarı çıkar. Bunu belirtmek istiyorum. Yani sopayla fiyatlar düzelmez, fiyatlar piyasada oluşur. Ve şu andaki piyasaya da baktığımızda piyasada kimse önünü göremiyor. Neden göremiyor? Mevcut kurdaki bu hareketlilik, bu volatilite fiyatların oluşmasına engel oluyor. Fiyatlar oluşmadığı için de büyük bir kaos var.
Türkiye'de iki tane ana sorun var. Bir, enflasyon, iki, güven. Enflasyon artıyor, güven azalıyor. Arkadaşlar dolar TL önümüzdeki günlerde 10 ila 14 bantı arasında hareket edecek. Yani burada 10-14 bantı var. Orta kısmı ise yani pivot noktası ise arkadaşlar 12 seviyesi, yani dolar kurundaki ana akış yönü 10 ila 14 arası. Burada onun altına düşmesi oldukça zor gözüküyor. 14'ün üzerine çıktıktan sonra da kurda arkadaşlar ciddi anlamda yeni patlamalar görebiliriz. Ki burada Merkez Bankası'nın bildiğiniz gibi 14 seviyesinde büyük bir direnci söz konusuydu. Genel anlamda dolar kurunda arkadaşlar 14'lü seviyeler enflasyon bazlı baktığımızda 2020 yılı Mart'ından günümüze kadar %158'lik bir para basma olgusu vardı Merkez Bankası tarafında ve bu yönüyle de dolar kurunun 13.50 ile 14 arasında olması an itibariyle normal. Tabii ki bu arada Merkez Bankası para basmaya devam ediyor. Faizler düşük, enflasyon yükseliyor ve kurun yönü genel anlamda bu seviyenin de üzerine çıkacak. Özellikle arkadaşlar Ocak ayına çok çok dikkat edeceğiz. Şimdi gram altın tarafına bakalım. Gram altında ise bant arkadaşlar 600 ila 750'li seviyeler. Yani gram altındaki hareket yönü de bu şekilde. Bu yönüyle 600 seviyelerde yeni ekleme, 750 seviyelerde ise kar satışı yapılıp tekrardan arkadaşlar 680'den yerine koyulabilir. Ancak uzun dönem düşünenlerin altına hiç dokunmaması gerekiyor. Altınını enflasyondan korunmak amacıyla, mevcut risklerden korunmak amacıyla altınını tutması ve ona sıkı sıkı sarılması gerekiyor benim kanımca. Arkadaşlar dolar kurunda 2000 sonrası görüldüğü gibi 4 tane kriz dönemi vardı. Bu kriz dönemlerden birisi işte o 2000 krizi. Sonrasında arkadaşlar 2008 dünya ekonomik krizi, ABD'de başlayan kriz. Yine 2018 yılındaki papaz krizi ve en son arkadaşlar burada oluşan faiz krizlerinde dolar kurunda sert hareketlilikler gördük. Ve burada hemen grafik ölçeğinde baktığımızda dolar kuru arkadaşlar son 20 yıldır şu kanal içerisinde hareketini devam ettiriyordu ve bu kanalın dışına çıktı. Bu kanalın dışına çıkması bizi tekrar 90'lı yıllara götürüyor. Ben bunu tekrar tekrar söylüyorum ama bunun da temel nedeni arkadaşlar gerçekten burada kanal dışına çıkması, yani dolar kurunun burada rotasının bozulması ki bu kanal dışına çıkmak gerçekten bir karanlık, gerçekten bir ölçüsüzlük, tam bir kaotik ortam anlamına geliyor ki bu da dediğim gibi bizi 90'lı yıllara götürüyor. 90'lı yıllara gittiğimizde 1990 ile 95 arasında dolar kuru 16 kat artmıştı. Yine 95 ila 2000 arasında ise arkadaşlar 17 kattan fazla artmıştı dolar kuru. Bu yönüyle de önümüzdeki süreçte ekonomi politikalarında radikal çözümler bulunmazsa dolar kurunda maalesef arkadaşlar aynı döngüye girebiliriz. Burada bu kanalın dışına çıkma ve son 2 aydaki buradaki sert volatil hareketler kurda arkadaşlar belirsizliği artırıyor ve yeniden yüksek enflasyon, yüksek kur ve yüksek faiz döngüsüne Türkiye ekonomisi girebilir maalesef.
Merkez Bankası'nın rezervleri 22 Ekim 2021 tarihi itibariyle 130 milyar dolar seviyesinde bulunurken an itibariyle arkadaşlar 117 milyar seviyesine düşmüş durumda. Merkez Bankası'nın rezervlerinde erime devam ediyor. Bu toplam rezervleri, yani sadece döviz rezervleri değil, altın rezervleri de düşüyor arkadaşlar. İşte bu da Merkez Bankası'nın elinin gittikçe zayıfladığını bize gösteriyor. Şimdi baktığımızda arkadaşlar Kasım ayı TÜFE 21.31 geldi. Kasım ayı üretici fiyatları ise %54 geldi. Aradaki makas arkadaşlar %33. Korkunç bir fark. Yani zaten bu yansıtılan enflasyon da arkadaşlar bağımsız kuruluşlar tarafındaki açıklanan enflasyona göre çok çok farklı. Şimdi ben burada ENAG'ı size göstermek istiyorum. Bağımsız enflasyonu ölçen bir kuruluş. ENAG'ın yapmış olduğu araştırma ölçeğinde Kasım ayındaki enflasyon %9.91. Yani sadece Kasım ayında enflasyon %10'a yakın artıyor. Ve burada arkadaşlar Kasım ayında 12 aylık enflasyon ise %58. Geriye dönüp arkadaşlar TÜİK'in açıkladığı enflasyona baktığımızda %21. Yani %60 ile %21 arasında 3 katlık bir fark söz konusu. Yani enflasyon rakamlarındaki bu fark da gerçekten ürkütücü. Şimdi hemen bunun ışığında Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın politika faizine bakalım. %14. Peki ENAG'ın açıklamış olduğu enflasyon kaç? %58. Bakın tekrar tekrar. Politika faizi şu kırmızı çizgi görmüş olduğunuz gibi son aylarda arkadaşlar düşürüldü ve 5 puan düştü ki dünya arttırırken biz düşürdük %14 seviyesinde ve arkadaşlar enflasyon ise %58 seviyesinde hali hazırda. Peki bu Aralık ayındaki oynaklık Aralık ayı enflasyonuna etki edecek ve o da 3 Ocak tarihinde açıklanacak. 3 Ocak tarihinde gelen enflasyon rakamları dananın kuyruğunun kopmasına neden olacak. Bu kadar uçurum olan bir enflasyon karşısında %14'lük bir politika faizi arkadaşlar gerçekten devede kulak duruyor. İşte bunu herkes görüyor. Sadece bunu yerleşikler değil, yabancılar da görüyor. Bu yönüyle arkadaşlar bu çok büyük bir sıkıntı. Eğer politika faizi enflasyonun altına inerse kurda sert yükselişler oluyor. Şimdi geriye dönelim. Aralık 2019 tarihinde burada şu mavi çizgi enflasyon. Şu enflasyon. Burada arkadaşlar kırmızı çizgi ise politika faizi. Politika faizi burada arkadaşlar ne yapıyor? Enflasyonu kesiyor. Sonrasında ne olmuştu? Dolar kuru tekrardan artmaya başlamıştı. Sonuç olarak 3 Ocak 2022 tarihinde Aralık ayı enflasyonu geliyor ve bu totalde arkadaşlar 2021 yılı enflasyonu ortaya çıkacak ve bu enflasyon %35 üzerinde ki resmi anlamda %35 üzerinde. Baktığımızda arkadaşlar %58 idi bağımsız kuruluşlar tarafından hesaplanan enflasyon. Bunun üzerine arkadaşlar 15 puan daha eklediğimizde %63'ü bulan bir enflasyon söz konusu ve bir tarafta da %14 seviyesinde politika faizi. İşte bu durum Ocak ayında ortalığın çok çok karışacağını bize gösteriyor.
Söyleyeceklerim bu kadar. Bana destek olmak amacıyla videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve yine kontrol edin kanalımıza henüz abone değilseniz abone olmayı ve yeni videolardan haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın. Hepinize saygı ve sevgilerimi sunuyorum. Hoşça kalın.